Normal şartlarda reaksiyonlarımla beraber geri kalan V L maçlarımı koyacaktım ama dedim ki bahsetmem gereken birkaç konu var. O yüzden arkadan konuşarak böyle yapalım dedim. Kanala yeniyseniz abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Aşağıda Discord linkim var. Discord'da da Yemeksepeti kuponu vereceğim. Discord'da da katılın. Partnerlik için gerekiyormuş. Aktif olmanız yeterli. Haftada bir böyle bir şeyler yazmanız yeterli olacaktır. Çok bir şey istemiyorum sizden. Aynı şekilde Yemeksepeti linkim de var. Onu sık kullananlara eklerseniz çok sevinirim. Arka planda kadromu görüyorsunuz. Geçen videoyla bir değişiklik olmaması lazım. <laughs> Çünkü bayağı kadromu değiştirdim. Bir an düşündüm. Rashford vardı. Koundé de vardı. V L'nin yeni formatı hakkında konuşmak istiyorum. Şimdi sizin de tabii yorumlarınızı alacağım. Ben kendi fikrimi söyleyeceğim. Ondan sonra sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Gerçekten aşağı yorum bırakırsanız çok sevinirim. İlk olarak şimdi V L'nin yirmi maç olması nasıl oldu? Bence V L'nin yirmi maç olması, eski günlere bakacak olursak, FIFA on yediye, FIFA on sekize bakacak olursak kırk maçtan yirmi maça düşmesi gerçekten hafta sonunuzun size kalmasını sağlıyor. Eskiden hani biliyorsun bu oyunu böyle full hardcore oynadığı zaman, bu arada Rebic'in attığı bu gol fiyaskoydu. Ben bu golden sonra delirmiştim. İmkansız böyle bir pace bu arada. yirmi maça inmesi gerçekten hafta sonunu çok rahatlatıyor. En azından kendine vakit ayırabiliyorsun. yirmi maçı tekte de oynayabilirsin, bölebilirsin de. Hani cuma günden bile üç dört saatte, dört saatte, beş saatte falan herhalde bitirirsin. İlk olarak bu güzel olmuş ama kötü yanı, şimdi bana belki katılmayan arkadaşlar olacak ama şunu söylemek istiyorum. Şimdi hani diyelim otuz maçta yirmi üç oynuyorsun, tamam mı? Geçen seneye göre konuşuyorum. otuz maçta yirmi üç yapmaya çalışıyorsun ama böyle tam maç, kritik maçtasın, adam sana gelip maçı veriyor. Bu geçen sene olmuştur. Bu çok olmuştur ama bu seneki sayılar o kadar şey ki, mesela diyelim sekiz galibiyetin var, on iki alamıyorsun matematiksel olarak. sekize kaç yapmışsın işte, sen matematiği hesapla. Geri kalan üç maçını direkt çık-, hani çıkıp veriyorsun. Adam üç tane maç sana hediye ediyor. Geçen senelerde bu maksimum bir tane oluyordu. iki tane oluyordu. Hani o da iki taneyi zorlasan oluyordu. Şimdi on iki yapacak adam on altıyı kaçırdığı zaman üç tane maç veriyor. on altı yapan adam, on altı sıfır yapan adamın bir amacı yok artık. Ve bu adam on altı sıfır yaptığı için geri kalan dört maçını verebilir. Prestij için oynamıyorsa, sıralama da olmadığı için bunu verebilir. Ben bu açıdan V L'nin kompetitif bu rekabetçi modunun birazcık düştüğünü düşünüyorum. Ama tabii ki yine de hani her zaman var. Her zaman var. Yenilebiliyoruz. Bizden iyi oyuncular da var ama demek istediğimi sen anlamışsındır. O eski kıyasıya mücadele birazcık azaldı gibi. Division Rivals bilmeyenler için söyleyeyim. Division Rivals'da artık profesyonel şeyler baz alınacak. Ee, ona göre oradaki orada bir şey var. İlk iki yüz var. Top iki yüz yine buradaki gibi. Ama buradakini kaldırdılar. V L'dekini ona aktardılar. Bilmeyenler için söyleyeyim. O yüzden V L'de bu maç verme olayları birazcık e, tam böyle gaza gelmişsin, maçı kazanmam gerekiyor deyip rakip sana maçı verince bir anda böyle boşluğa düşüyorsun. O açıdan kötü olmuş. Onun dışında V L sistemini ben bu sene beğendim.
V L'ye kayıt olmak geçen seneye göre daha zorlaşmış. Ee, bu şey gelmişti ya, hafta içi oynadığımız eskiden de olan turnuva gibi. Bu seferki birazcık daha farklı, bilmeyenler için onu da söyleyeyim. Playoff sistemi gelmiş. dokuzda beş yapman gerekiyor ki qualify olasın V L'ye. E, bu biraz zorlaştığı için de ödül kısmı daha, oyun daha çok ödül vermeye başladı sana. O açıdan beğendiğimi söyleyebilirim. Ee, o güzel olmuş. Ödüller iyi yani. sekiz galibiyete de çok, ya yirmide sekiz yaparsan yirmide sekizde bayağı iyi ödüller veriyor. Şimdi gameplay hakkında konuşacak olursak arka planda zaten siz izliyordunuz. İstediğim savunmayı yapamıyorum abi. İstediğim savunma yok. Hiç yapamam. Savunma yapamıyorum. Tek yapabildiğim şey uzaktan uzaktan plase vurursam bak mesela Messi ile burada ha, bunları kovalıyorum. Başka hiçbir şey yapamıyorum. Ceza sahası içinde bu sene çok O P olan L iki R iki ile şut fake'i var. Bak şut, şut tuşuna basıp L iki R ikiye basarsan animasyonsuz şut cancel yapabiliyorsun. Bunları oyunuma ekleyemedim. Contain Defend şey var ya bu. R bire basıp tuttuğu zaman ikinci yardım geliyor. Onu da ekleyemedim. Driven'ı da ekleyemedim. Bu üç tane meta şeyi kullanmıyorum mesela. Üst seviye maçları izleyecek olursan herkes bunları kovalıyor. Herkesin yaptığı şey bu. Contain Defense inanılmaz etkili. İkinci adam savunması. Driven zaten Driven'ı kullanıyorum ama doğru yerde kullanamıyorum. Diğeri de neydi? Driven o. Üçüncüyü de hatırlayamadım şu an. L iki R iki shoot fake'i. Bunları oyunuma eklersem daha iyi olacağını düşünüyorum ve bu arka planda göreceğiniz gol bizi on ikiye beş yapacak. Ve burada artık seviniyorum. Sonunda V L bitti diyorum. Ondan sonra on iki beş oldum ve geri kalan üç maçı salacağım. Demek istediğim şey tam olarak bu. üç tane maç salacağım. Hani tabii ki bunu yapacağım ben. Yapmayacağım demiyorum. Hani yapmamda bir sıkıntı yok ama oyunun kompetitif tarafını birazcık zedelediğini düşünüyorum V L kısmını. O yüzden bu birazcık bana şey geldi. Ee, ama yirmi maç olması gayet güzel olmuş. Görüyorsun arka planda zaten maçları veriyorum. Kadromu genel olarak özetleyecek olursak Messi çok iyiydi. Gerçekten çok iyiydi. Ronaldo, ben bunu söyleyeceğim abi. Ben o beceremiyorum Ronaldo'yu oynamayı. Bence ben Ronaldo'nun şutu iyi olması dışında hiçbir şey iyi değil. Geri kalan hiçbir şey iyi değil. Kafa toplarında arada iyi vuruyor. Çok diğer adam kısaysa onu yok ediyor. Onun dışında vuramadığını düşünüyorum ben Ronaldo'nun. Ronaldo'yu işlevsel kullanmak istiyorsam L iki R iki şut cancel'ını öğrenmem gerekiyor. Çünkü Ronaldo bizimle uzun bir süre kalacak bu oyunda. O yüzden e, şikayet etmek yerine oyunumuzu adapte etmemiz gerekiyor. Kadrom böyleydi ama değişiklik yaptım mı diye soracak olursan e, videonun sonunda bir şey göstereceğim sana. Ufak bir böyle bir tease'leyeceğim seni. Onun dışında da bir şey göstermeyeceğim. Bu senenin en güzel yanı, bahsetmeyi unuttum. V L maçlarının yirmisinde bitirdiğin an ödülleri anında açabiliyorsun. Perşembe gününü beklemek zorunda değilsin. Bence bu inanılmaz mantıklı olmuş. V L stresinden sonra insanlar paket açmak istiyor genelde ve bunu getirmeleri bence aşırı mantıklı. Şimdi ödüllerle sizi baş başa bırakıyorum. Squad Battle ödüllerim de var. Onlarla beraber V L ödüllerimi açacağım. Ondan sonra tekrar geleceğim ve size ufak bir sürprizim var. Onu göstereceğim. on iki sekiz bence ideal bu oyun için. on iki sekiz yapılır. on altıyı birazcık iyi oynuyorsan, Elite Division'a çıkarsan o zaman yapman gerekiyor bence. Oranın seviyesi bence o. Squad Battle'da evet Gold üç bitirdik bu hafta. yüz bir K coin'im var. Takımdan gitmeye göz kırpan arkadaşlardan biri bu.
Bir de bu diyeceğim da bizim takıma hakim almamız lazım. Bize en iyi şekilde o kimyalamamıza yardımcı olacaktır. Store'a geliyoruz şimdi. Player pick niye vermedi bana? Şimdi ver, artık verir. Şimdi bir tek Son var. Heung-min Son var. Başka kimse yok. Şuraya on iki sekiz yazayım. Başka kimse yok yani W L şeyde, kırmızılarda. Bir dakika, bu haftanınkini mi veriyor? Geçen haftanınkini mi veriyor lan? Bir dakika, ben bu sonu çıkar- çıkarabiliyor muyum kırmızılardan? Çıkıyor mu? üç bir iki. Hadi üç. Hadi Son. Heung-min Son. Locatelli geldi. Locatelli'yi almayacağım. Bu arkadaşı alacağım. Süper sub olabileceğini düşündüğüm için normal daha yüksek rating ama zaten seksen dörtler para etmiyor biliyorsun. üç bir iki. Hadi bakalım. Hadi son. Aspi. Uuu. E, burada Aspi almak en mantıklısı. Yüksek rating de. Jonathan David. Sizce bunu almak mantıklı mı? Bu da mı on K'ya gidiyor? Bu kart sanki daha yani seksen beşler para etmiyor. Para etse düşünürüm de para etmiyorlar şu an. Hadi. Son, lütfen son. Ben de ne kadar aç gözlüyüm ya. Son istiyorum hala. Iniesta'yı alacağım. Eski bir dost. Diğer picklerimiz bu şekilde. Çok bir şey yani son dışında bir şey bekleyemiyorsun zaten. Ben bu senenin en sevdiğim olayı bu oldu. Ee, o da on iki galibiyet alıp bayağı iyi paketler açabiliyorsun. Çok stresli değil bu arada. Benim sinirlendiğime bakma. Ben tek böyle sessiz oynuyor olsam büyük ihtimal rahatça böyle tık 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 on iki altı, on iki dört yaparsın. Ya bir şekilde yaparsın yani. Hani on iki dört, on iki beş yaparsın. on iki beş bence tadında yani. Ama ben şeye sinirleniyorum. O savunma yaptıktan sonra pas vücudumun beşiğimden geçiyor ya, ona gelemiyorum ben. on iki on iki beş yapılır yani rahat. İyi oynuyorsan. Pikleriniz gelecek arkadaşlar. Herkesin piki gelecek, rahat ol. on altıda on altı yapana kaç pik veriyorlar? Hiçbir fikrim yok. Onlar legit mi ya? Hoppa, gel bakalım sen beş K. Ney? Board. Kramaric. seksen üç ratingde. Brezilya sol bek Wendel. Gerçekten gerçekten iğrenç bir hayat. Evet arkadaşlar, son paket. O yüzden skill rehberini yapacağım en kısa zamanda. V L ödülleri de bayağı iyiymiş ya. Firmino. Kral çok iyi verdin ya. Bu kadar verme ya. Bu kadar iyi verme ya. Ödülleri iyi de paketler kötü. Alexandro. Gerçekten iğrenç bir hayat. Kaç K coin kastım? Hiçbir şey kasamadım. Ya benim şey taktiğiyle daha fazla kasıyorsun. Şans abi, tamamen şans ya. on iki on altı yapsak da belki kasamayacaktık. Tamamen şans. Zaten Team of the Week'te adam yok son dışında. Sonda herkese çıkmıyor. Ben bu kadroyu değiştireceğim bu arada. Dur lan. Bir tane daha paket açacağım. Abi bence böyle yapalım. Bu kart kadroyu yapalım ya. Ne diyorsunuz bilmiyorum ama bence bu daha mantıklı ya. Ya şunu ya ben neler, bu gözler neler gördü abi. Bu gözler neler gördü. Sen neler gördün biliyorsun. Gözünü seveyim ya. dört yüz doksan. Neredeyse Messi parası. Yarısı Messi'nin. Messi kalmalı. Santrofor yok. Sola Vinicius o, o, o bir üst seviye.
Zaten Vinicius'a rüyalarda buluşuruz Kante ile. Aynen, Messi ile de rüyalarda buluştuk zaten, sorma hiç. Ödüllerden ne yazık ki istediğimizi alamadık. Ama yine de böyle bir, bir miktar coin'imiz çıktı. Ek- ekstra. Hani bir dans edebileceğimiz. Ama ondan sonra ben dedim ki ya Hakimi'yi almayalım. Çok şey olacak. Farklı bir kartla oynayalım dedim. O yüzden Messi'yi sattım. Messi'yi sattım diyebilirsin. Messi oyundaki en iyi kart. Bence de oyundaki en iyi kartlardan biri. En iyisi mi bilmiyorum. En iyisi olsa bile en keyiflisi değil. Neden değil? Şimdi birazdan göstereceğim adam ondan daha keyifli bence. Goretzka'yı aldım bu arada. Şöyle bir şey düşünmüştüm. Sol beke Davies koyup sağ dört beş birde sola C M'ye, L M'ye yedi kimya Goretzka koymuştum. Ondan sonra aldım ve bunu sattım. Ne kadar zarar ettik artık orası meçhul. Herkesi sattım. Mendy'yi sattım. Mendy'yi satmam aşırı mantıklıydı bence. Ben Mendy'yi satmanın aşırı mantıklı olduğunu düşünüyorum şu anki kadromu düşünecek olursak. Ee, bu adamların hepsi satıldı. Bunları böyle siliyorum. Kadrom bu şekilde. Evet, şimdi diyebilirsin ki sen kafayı mı yedin, ne yaptın? Niye Di Natale'yi aldın? Arkadaşlar şunu düşündüm ben ilk V L oynadıktan sonra on iki yapmak kolay. on ikiyi gerçekten çok rahat yapabiliyorum. Oyundaki en zor rank olan renk olan on altı var. on altıyı yapmak için de kadrodan kadroyu düşünme. Kadro önemli değil. Yapman gereken şey oyunun mekaniklerine hakim olmak, driblingi yapmak. Ben bunları yaptığımı düşünmüyorum. O yüzden ha Messi ile oynamışız, ha Di Natale ile oynamışız. Benim Di Natale'yi ne kadar sevdiğimi zaten önceki videomda, Di Natale inceleme videomda görmüştünüz. Ben de dedim ki paramız var zaten, ekstra coin'imiz de kalacaktı. Orta saha birazcık hani Wijnaldum kaldı. Wijnaldum'u çok beğenmiyorum. Onun dışında bu kadroyu geçmeye karar verdim. İşin güzel yanı Di Natale'nin full kimya olmasının sebebi hero kartları aynı, mesela aynı, Alexandro ile yeşil link veriyor aynı ligdeki oyunculara ve aynı ülke vatandaşıysa Insigne gibi hyperlink veriyor ve o yüzden bu kadrodaki herkes full kimyada. Tek yapmam gereken şey sol beke Theo Hernandez'i almak olacak ve bu arkadaşı nasıl değiştireceğiz, onun yerine kimi alacağız bilmiyorum. Vance to Watch'ı geçtim bilmiyorum da burayı değiştirmem gerekiyor. Onun dışında bence kadrom gayet başarılı. Ben böyle yaptım. Antonio Di Natale ve Ronaldo ikilisi ileride oynayacaklar. Değişiklikler yapacağım. Bu şekilde kadrom. Ee, bugün gameplay'i göstermeyeceğim. Akşam saat sekizde Twitch yayınım olacak. Oraya gelebilirsiniz. Yemeksepeti kuponu da vereceğim. Aynı şekilde Discord'da da zaten kazanma şansınız olacak. Discord'da da aktif olursanız çok sevinirim. Partnerliği alalım oradaki de. Evet, fikrinizi merak ediyorum. V L fikrinizi merak ediyorum yeni sistemi. Benim kadrom bu şekilde. Di Natale oynanışı görmek isterseniz akşam saat sekizde Elite Division'a doğru çıkmaya çalışacağız. Az kaldı. Videoları beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.